Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Kuromi kitabını boyuyoruz.
Bizlerle bunu boyuyoruz. Tamam.
Ben şunu falan boyayacağım.
Ya.
Şunu boyayacağım ben. Ben hızlıca boyamaya başlıyorum.
Kahverengi.
Tamam. Ben, ben de bunu alıyorum.
Tamam. Ay arkadaşlar. Arkadaşım çağırıyor da video çek. Heh, annem çağırdı. Camdan dese de duyuyoruz. Arkadaşlar. Camdan duyuyoruz yani Elif, değil mi?
Evet.
Camdan duyuyoruz. Ee, bugün de, de yarın yazsak falan dedim, annem hayır dedi. Gelecek, bize mi geleceksiniz yarın?
Yok. Gelmeyeceğiz.
Ya keşke gelseniz.
Annem gelemiyor ister. Ama sorabilirsin.
Hayır ama bugün hep buradaydık ya, yarın da hayır der değil mi?
Hı hı.
İşim bitti, istersen alabilirsin.
Yok, şu an gerek yok.
Emir acaba ben, ben siz bir arkadaş bulur mu? Hiç onunla çünkü bisiklet sürmeye gitmiyoruz artık. Annem izin vermediği için. Keşke izin verse de gitsek. Ya daha yanında o orada. Camdan bakar annem. Değil mi? Camdan görünüyoruz. Kaybolmayacağım. Ama işte annemize. Annem izin vermiyor. Senin annen izin vermiyor değil mi ki tek başına çıkmana?
Hmm.
Bizimki de.
Aa, bazen Duru'la Eylül de izin veriyor. Çünkü onların bahçesi var kapalı.
An, an. Kapalı bak.
Kapanabiliyor, açılabiliyor.
Zaten öyle başlarda olur, izin verir. Ama benimki hiç izin vermiyor. Bahçemiz yok ya.
Evet.
Bahçemiz olsaydı. Yani parkta falan hayır. Asla. Parkta falan zaten kaybolurum. Bizim ev nerede, park nerede değil mi?
Hı hı. Bizim orada park var, oraya gelebilirsiniz. Yani yürüyüş yolu var.
Orası yok. Yani annen, annem belki evde olmasa ben nasıl geleceğim?
Annen evli olmazsa da biz seni almaya geliriz.
Evet.
Tabii gelirsen biz seni
Senin, senin annen olmasa nasıl?
Benim annem olması. Siz beni almaya gelirsiniz.
Annem izin vermez.
Elif yalnız der. Sen.
İşte annem izin vermezlerse Elif'le oynarız.
Elif, Elif evde yalnız ama çok korkar o der. Dersin zaten ben de çok korkuyorum. Annem bazen de beni evde yalnız bırakıyor.
Anneannem var Elif.
Ne?
Anneannem var.
Anneannem almaya gitti, gitmişti ama. Ve yalnız kaldım. Bu yüzden korktum. O kadar çok süre bekledim.
Kim aldı seni? Almadı mı hiç kimse?
Hiç kimse.
Tabletinden, a, tablet.
Gene geldi şu sinek Nehir. Gitti kaçtı. Sen bakınca kaçıyor.
Evet, benden korkuyor değil mi?
Evet, herhalde. Ama benden çok daha çok korkuyor herhalde.
Senden hiç korkmuyor. Hep senin yanına geliyor Elif.
<laughs>
Görüyoruz. <laughs> Seni çok sevdi. <laughs> Sinekle evleneceğim mi?
Evet.
<laughs> Ve sineki karı koca olarak ilan ediyor musunuz?
Evet. Çok.
<laughs>
Çok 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 bir sürü.
Sineki!
Evet.
Sineki! Sen kabul ediyor musun?
Evet. Kabul ediyorum.
Lan nasıl kabul edersin?
Kabul ediyorum işte.
<laughs> Bir insanın sinekle evlenmesi normal mi?
Normal.
Ne demek normal?
Normal, annem öyle diyor.
<laughs> Sinek. Sinek insanı ısırıyor. Uyumuyor bile. İş bile yapmıyor.
Oo, o zaman evlenmeyeceğim.
<laughs> Ya iş yapsa evlenir.
Çok.
Yapmıyor.
O zaman evlenmeyeceğim.
Sinek ama insan işi yapıyor.
İnsan işi.
<laughs>
Yapsın o zaman. Evleniyorum.
İnsan işi.
Evleniyorum ben. Evleniyorum işte.
<laughs> Kimle evleniyor?
Evleniyorum. Evleniyorum sinekle.
<laughs> Ay, o da küçük ya, sen de küçüksün ya. Ah bak kocan orada.
Evet. Artık boyama da bakar mısın? Çünkü
Kocan orada. Kocan orada geziniyor. <laughs>
<laughs> evimizi, evimizi inceliyor çünkü o benimle yeni evlendi ya. Canım benim. Evimizi inceliyor.
Yok, yarın evleniyor.
Yok, bugün evleniyor. Bugün evlendi bile.
Lan bizi niye davet etmiyor?
Davet ettim ya.
E, etmedi.
Buradasınız. Evleniyor şu an.
Lan o zaman boya yaparak evlenme mi olur?
<laughs> Evet, evlenme olur. Çünkü ben şu an KUROMİ ile evleniyorum.
Ne?
KUROMİ ile.
Boyuyorsun ama KUROMİ'yi sevmedin demek ki.
Boyuyorum çünkü Kuromi renksiz o. Çünkü e, Karım Kuromi'nin renksiz olduğunu gördüm. Onu o boyamanın içine ışınlandı. Bu yüzden de onu şu an boyuyorum.
Bakın ama nasıl. Var var var
Davulunu çalsana Nehir. Davulun var yanında.
Bak bak.
Davulun var yanında.
Başka bir şey boyadım neyse.
Davulu versene davulu.
Arkadaşlar eğlence, arkadaşlar eğlence. Gelin de koca, gelin de koca.
Bırak artık bırak.
Hadi düğüne. Evleniyor mu şu an?
Evet.
<laughs> Evlenmesi bitti mi?
Evet.
Davul çalınca evleneceğim mi onunla?
Evet.
<laughs> Evlenmem bitti mi?
Evet.
Davul çalınca niye evleniyorsun o zaman?
Çünkü davul her çalınca düğünümüzün öbür düğünü başlıyor.
<laughs> Anam babam geçti yıllar. Hadi geldi geldi yıllar.
Sus Nehir. İşine bak. Bak yoksa böyle böyle karalarım.
Ben de bunu boyarım. Karılsan ne olacak ki?
Resmi bozulacak Nehir'cim.
Sonra ben buna geçerim.
Onu da karalarım.
Sonra buna geçerim.
Onu da karalarım.
Sonra ona geçerim.
Onu da karalarım.
Ona geçerim.
Onu da karalarım.
Onu nasıl karalayacaksın oğlum?
Eee diye.
Bunu nasıl boyarım?
Hepsini karalarım.
Seninkini boyarım.
Kendi kimi karalarım.
Bunu. Seni boyarım.
Kendimi karalarım.
Tamam boyadım hadi. Karalala. <laughs> Bismillah. Bismillah. Tövbe estağfurullah. Hadi düğünün başlasın.
Başlamıyor artık, düğün bitti.
Lan ne demek bitti? Gerçek bitti mi?
Evet.
Ya niye bitti?
Öbür düğün başlıyor.
Tamam başlasın. <laughs>
Bu delilik düğünü. Benim, benim sayfam bitti.
Bitti mi? O zaman beni bekle. Ayaklarını boya.
Ayaklarını boyama, boyamayacağız.
Başka sayfaya geçme. İki sayfa yok bunda. Bir sayfa var bunda.
Heh, bunu boyayayım.
Elif bir sayfa var bunda. Anneme diyeceğim.
Elif ne yaptın o pembeydi? Mor hangisi? Bu.
O pembeydi diyorum.
Mor bu.
Biz
Arkadaşlar ne? Bu dünyanın en yaramaz kızı gördünüz mü? Videoda da size demiştim. Aha size yaramaz çocuk.
Bu da benim kafama vuran çocuk.
<laughs>
Kafama vurup duruyor. Kafam yamuldu onun yüzünden. <laughs>
Gerçekten yamuk. Yamuk kafa. Yamuk kafa.
Bakın arkadaşlar dalga geçiyor. O da dünyanın en dalgacı kızı.
<laughs> Dalga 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 da dalga.
Dalga geçiyorsun şu anda arkadaşlarla.
Dalga. <laughs>
Arkadaşlarla niye dalga geçiyor?
Arkadaşlarla dalga geçmiyorum.
Geçiyor.
Geçmiyorum. Beş pembe lazım bana. <laughs>
<laughs> Lazım bana, lazım bana.
Aldım.
Yırtıyorum arkadaşlar, gidiyorum. Benimki de bitti.
Evet.
Benimki de bitti.
Bitti mi? Ee, ee.
<laughs> Elif vallahi alırım kalemine. Kalemi alırım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Hiç kork, hiç korkmadım.
Bla bla bla
Hiç korkmadım.
bla bla bla.
Hiç korkmadım.
Korkma. Şimdi korkuyor mu?
Hiç.
Gözünü kaybetmek istiyor.
Hiç.
Evet korktum, gözünü kaybettim. Benimki bitiyor. Arkadaşlar benimki bitti. Bitiyor. Şimdi elbisesini de boyadım mı bitti. Başka boyayacak yer kalmadı çünkü. Nereye boyayacağım şaştım. Arkadaşlar. Güzel olmuş ama. Çok güzel değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar yaramazlığını gördünüz. Bakın bu boy yaramazmış. Arkadaşlar.
Kuromiyi boya.
Arkadaşlar benim resmim bitti. Ne kadar değil mi arkadaşlar, bir gördüğünüz gibi boyanmadı. Boyanmadı, boyanmadı. Hadi boya. Boyanmayacak. Bak boyanmıyor.
Ama kalemimin ucu gitti. <laughs>
Gitsin gitsin.
Bu da gitsin.
Ya gitmesin.
<laughs> Gitsin gitsin demiştim.
Bu gitsin dedim.
Tamam. Aa, gitti o zaman.
Hayır hayır hayır.
Ah.
Benim tarafı yapmamışsın. Benim gibi yapmamışsın. Elif. Gözükmemiş. Gözükmedi. Elif. Elif.
Hiç boyamadım. Videoyu kapatır mısın? Kapatır mısın?
Arkadaşlar bir durun. Ben sonra size.